Efendim, tanrılar çıldırmış olmalı. Bu nasıl bir güzellik?
Teşekkür ederim.
<laughs>
Son dakika dediler bana, böyle parıltılı olman lazım.
Bu son dakika hazırlığı mı? Ne kadar sürdü?
Evet. Bir saat.
Bir saat.
Saç, makyaj, kombin belirlemece toplam bir saat sürdü.
Kadınlar genellikle bu tip davetlere, daha doğrusu dışarı çıkarken bile çok geç hazırlanırlar. Siz nasıl bir saatte hazırlanabildiniz?
Ee, şöyle çoğunlukla önceden belirliyordum ama parıltılı deyince aklıma ilk bu takım geldi açıkçası.
Eyvah.
O yüzden son dakika hazırlanabildim. Bazen hazırlanmam o kadar uzun sürüyor ki hiç abartmıyorum, sekiz saat falan ve serum aldım geldim.
Oo.
Yani evet, biraz sesimden anlaşılıyordur.
Hasta mısınız?
Ee, ya hayır, çok yoğun çalışıyorum, inanılmaz. Ee, uyuyamıyorum yani e, çok az uykuyla çalışmak zorunda kalıyorum. Öyle olunca da bağışıklık düşüyor ister istemez. Ee, ama şu an iyiyim.
Efendim aslında kıyafete hiç gerek yokmuş, sizin ışıltınız yeter.
<laughs> Teşekkür ederim, çok sağ olun. <laughs>
Şimdi iki bin yirmi beş yılı yaklaşıyor.
Evet.
Yılbaşı gecesi için bir toteminiz var mı?
Ee, bir totemim e, şöyle var. E, tüm sevdiğim dostlarıma, gerçekten hani onlarla birlikte olmak istediğim ve bu hayatımın yolculuğunda birlikte yürümek istediğim insanlara özel böyle mesajlar yazıyorum ki bunlar bana e, şunu hissettiriyor. Hani hep birlikte olacağız ve bu arkadaşlık, bu dostluk onlarla sonsuza kadar sürsün diye böyle güzel dualarımı, dileklerimi dilediğim güzel böyle bir mesaj, mektup gibi bir şey yapıyorum arkadaşlarıma.
Şimdi iki bin yirmi dört yılı özellikle de son dönemi hepimiz için, tüm toplum için biraz zorlu geçti.
Evet.
Ee, iki bin yirmi beş yılı nasıl geçsin efendim?
iki bin yirmi beş yılı artık huzur istiyoruz.
Değil mi?
Sağlık, huzur, mutluluk, gerçekten birazcık huzurlanalım. Ee, tabii bol bol çalışalım da. <laughs> İşlerimiz olsun.
iki bin yirmi beş yılında dans edelim mi?
E, dans edelim. Şu an çok farklı şeyler üzerinde de konuşuyoruz.
Vallahi mi?
Evet, e, oyunculuk eğitimlerimi alıyorum.
Aa.
Bitti. Şu an e, projelerle görüşme aşamasına geçtik. E, dans ediyorum ama ben çocukluğumdan beri tiyatroda yapıyordum.
Evet evet biliyorum.
E, bakalım bu sene sonunda artık
Sanki bir sürpriz var gibi konuştunuz ama.
yani <laughs> diyelim, şimdilik nazar değmesin.
Peki şöyle diyeyim, dijital mecra mı yoksa televizyon mu?
Bence ikisi de. İkisi de artık yürütülebilmeli birlikte. Ee, bence sosyal mecra olmadan televizyon olmaz, televizyon olmadan sosyal mecra olmaz gibi.
Peki sizce özellikle de televizyon dizilerinin son dönemde RTÜK baskısı yüzünden birazcık engellendiğini, kısıtlandığını düşünüyor musunuz? Oyuncular da çok yara alıyor çünkü bu durumda.
Ee, ya evet, e, eskiden yani iki binlerin başında her şey çok daha özgürdü. Hani ben tabii o zamanlar çok bu kadar büyük değildim ama aşağı yukarı ben de hakimim bunlara. Ee, biraz fazla buluyorum açıkçası ama kesinlikle tabii ki mesela kadına şiddet durumları falan da dizilerde çok fazla izleni-, işleniyor biliyorsunuz. Ee, bunlara el atılması bence kararında ve doğru buluyorum. Ee, bu şekilde.
Peki iki bin yirmi beş yılı astrologlara göre aşk, sevgi ve evlilik yılı olacakmış. Var mı hareket?
Ya bu benim için sürpriz. Sizin size öyle söyleyeyim. Ee, o yüzden şu anlık bu konuyla ilgili bir şey söylemeyeceğim ama her an bir bomba patlatabilirim.
Vallahi mi?
Evet.
Üç ihtimalden hangisine daha yakınız?
Aşk.
Vallahi.
Aşk diyeyim. Daha yaşım genç ama evlilik falan. Yani.
Tanıdığımız biri mi şanslı arkadaş?
Yok.
Vallahi mi?
Benim evet yani hayatımda hiç ünlü biriyle birlikte olmak istemedim hiçbir zaman.
Neden?
Bilmiyorum. Yani her ünlünün yani bir kendi şeyi oluyor ya. Çalışma rutini her oyuncunun diyeyim. Ee, ona ben yetişemem gibi geliyor. Yani ünlü olmaması benim tercihim olur. Ee, böyle bir, bu da bir totem aslında benim için.
Evet.
Bilmiyorum hani tam size bir sebep açıklayamam burada ama bu şekilde hiç öyle biri olsun istemedim hayatımda.
Bilelim, siz şimdi oyunculuğa başlayınca beyefendi size nasıl yetişecek? Karşılıklı tek taraflı düşünmeyelim.
Ya o da bana yetişiversin canım yani. Ne yapayım şimdi ben de. Ben de ona vakit ayırırım elimden geldiğince.
Peki çok doğru bir kişi ise bu kişi, ismini söylemiyorsunuz madem. Ee, evliliğe yakın mısınız?
Çok erken. Şu anlık bu konuyla ilgili olumlu bir cevap veremem. Ee, tabii ki hani ben de kariyerimin peşinden koşuyorum ve kariyerimde bana destek verecek birine ihtiyacım var. Arkamda duracak birine ihtiyacım var. Günümüz şartlarında böyle birini bulmak e, çok değerli olurdu. Bakalım diyelim.
Ama ben buldum der gibi söylüyorsunuz sanki.
Yok ya, şu anlık bir şey söylemeyeceğim. <laughs>
Peki çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Teşekkürler.